Brisa hafif ticari araçlar için geliştirdiği yeni kış lastiği Bridgestone blizzak W sekiz yüz on'un tanıtımını ADEX Akademi'de gerçekleştirilen bir test sürüşüyle yaptı. Basın mensuplarına hem kış lastikleri hakkında genel bilgi veren hem de yeni ürün özelliklerini anlatan Brisa, Tüketici Ürünleri Pazarlama Direktörü Egemen Atış, kış lastiklerinin karışımları ve desenleri sayesinde zemine daha iyi tutunduklarını söyledi. Atış, kış lastikleri yaz lastiklerine göre daha çok yakıt harcanmasına neden oldukları gibi yumuşak yapıları nedeniyle sıcak havalarda kullanıldığında yaz lastiklerine oranla daha kolay aşınır. Bu nedenle hava koşullarını yakından takip ederek mevsim dönümlerinde kış lastiğinden yaz lastiğine geçmek hem lastik ömrünü uzatmak hem de emniyet açısından büyük önem taşımaktadır şeklinde konuştu. Sektörün önemli yöneticileri iki bin on üç yılını değerlendiriyor. İlk değerlendirme Toyota Satış Pazarlama C E O'su Ali Haydar Bozkurt'tan geldi. Bozkurt yaptığı açıklamada iki bin on üç yılının ilk yarısında kazanılan ivmelerle iki bin on iki yılının üzerinden bir büyüme sergilediğini belirtirken iki bin on dört yılının ise kurlar açısından zorlu geçeceğinin altını çizdi. Skoda Türkiye Genel Müdürü Tolga Şenyücel ise yılı otomobil satışlarının iki bin on üç sonunda altı yüz otuz bin adede aşacağını öngörüyoruz. Bu verilerde ülkemizdeki otomobil satış potansiyelinin sektörün ve piyasaların geçirmiş olduğu çalkantılı döneme rağmen yüksek olduğunu gösteriyor. Bununla birlikte iki bin on dört yılında otomotiv sektörünü biraz daha zorlu piyasa şartlarının beklediğini düşünüyoruz şeklinde değerlendirdi. Renault Mayıs Genel Müdürü İbrahim Aybar ise önümüzdeki yıl için sekiz yüz bin liralık bir satış öngördüklerini açıkladı. Geçen hafta düzenlenen tosfed yıl sonu değerlendirme ve teşekkür toplantısında sponsor firma yetkilileri, medya mensupları, organizatör kulüp başkanları, üst düzey yöneticiler ve İl Gözetmen Kurulu başkanları bir araya geldi. iki bin on üç yılı değerlendirmesi ve iki bin on dört yılı planlarının açıklandığı toplantı, tosfed Başkanı Metin Çeker'in açılış konuşması ile başladı. F I A tarafından iki bin on üç yılının dünyadaki en iyi görevlisi ödülüne layık görülen Zafer Eski'nin de bir plaketle ödüllendirildiği etikette iki bin on dört yılında otomobil sporlarında uygulanacak olan yeni düzenlemeler ve projeler video destekli sunumlarla konuklara anlatıldı.
Volvo Kamyon yeni kombine fren sistemiyle sürücülerin zorlu mücadele verdiği kaygan yollarda sürüş güvenliğini en üst seviyeye çıkartıyor. Treylerin fren sistemiyle entegre çalışan kombine fren sistemi araçların denge kaybı yaşamasını ve treylerin savrulma tehlikesini ortadan kaldırıyor. Zorlu hava şartlarına tanık olduğumuz bu kış günlerinde özellikle yokuş aşağı sürüşlerde kamyonun aniden şeritten çıkmasının sürücü aracın kontrolünü yeniden kazanmayı başarsa bile hem karşı şeritten gelen araçlar hem de kamyon sürücüsü için son derece tehlikeli bir durum yarattığı bir gerçek. Bu tip durumlarda en aza indirmek için Volvo Kamyon tarafından geliştirilen kombine fren sistemi kaygan ve yokuş aşağı yollarda treyleri elektronik olarak stabilize ederek aracın dengesinin korunmasını sağlıyor ve kazaların minimize edilmesi hedefleniyor. Otomotiv sektörü siyasi olaylar ve beraberinde gelen döviz yükselişlerini kaygı ile izliyor. iki bin on üç yılını iyi bir satış ortalamasıyla kapatan otomotiv sektörü özellikle dolar ve euronun aşırı yükselmesi nedeniyle iki bin on dört hedeflerini yeniden gözden geçirmeye başladılar. Şu anda yüzde on daralma beklenen sektör yöneticileri seçimlerin de otomobil sektörünü olumsuz etkileyeceği düşüncesinde. Yeni yıla zamla giren otomobil firmaları ilk üç ayın kendileri için büyük bir zarar olacağı görüşünde. iki bin on üçü iyi bir performansla kapatan otomotiv sektörü iki bin on dört için hayli kuşkulu. Bu çalkantının ihracat ve ithalat rakam ve bütçesini de olumsuz etkileyeceği şüphesiz. Her hafta bir otomobili daha yakından tanıttığımız bu bölümde bu hafta Peugeot'un yeni piyasaya çıkartacağı yepyeni bir modelini tanıtacağız. Pazara sunulduğu günden bugüne kadar elli beş bin adetlik satış rakamına ulaşan Peugeot R C Z daha güçlü, daha dinamik ve daha atak bir hale geldi. Küçük hacimli motoru ile performansı buluşturan otomobil, R versiyonuyla iki bin on dört yılının ikinci çeyreğinde Türkiye yollarındaki yerini alacak. Siyah mat tavan kuşakları ve koyu titanyum maskeli bi-xenon farlarla donatılmış R C Z R, dinamizmi artıran, özgün olarak tasarlanan sportif unsurlarıyla ayırt ediliyor.
Otomobilin yol tutuşu ve aynı zamanda çekişi artıran on milimetre alçaltılmış şasisi ve geniş on dokuz inç alüminyum alaşım jantları R C Z R'a özgün bir stil katıyor ve araç yere yapışık gibi görünüyor. Otomobilin teknik ve sportif tasarımları, çift renkli jantları, doğrudan alaşım içine işlenmiş R harfi ile damgalanmış jantlar, yeni büyük frenleri kapsayacak şekilde soğutmayı maksimize etmek üzere tasarlanmış. Aracın kırmızı kaliperleri ise Peugeot Sport imzasını taşıyor. Kaputa entegre büyük arka spoiler arkadan bakıldığında silüeti uzatırken aynı zamanda daha yüksek bir yere basım gücü sağlıyor. Arka difüzör R C Z R'ın arka tasarımını karakterize eden stiliyle uyum gösteriyor. Performans ve ses için yeniden tasarlanan egzoz sistemi iki yanda simetrik krom egzoz çıkışları içeriyor. Radyatör ızgarası üzerindeki kırmızı Peugeot yazısı ve ayrıca arkada bulunan R amblemi R C Z R'ın dış tasarımını tamamlıyor. Peugeot R C Z R'ın iç mekanı ise dış tasarımdaki sportifliği koruyor. Kırmızı dikişler ön panelin yumuşak teknolojik ve prestijli malzemesiyle deri direksiyonu, vites görünüğü, kapı içlerini, kolçak ve koltukları boydan boya kat ediyor. Yeni sportif ve keskin tasarımlı koltuklar, nappa deri ve alkantara karışımı bir malzeme ile kaplı ve üzerlerinde işlenmiş R amblemi yer alıyor. bir nokta altı litrelik turbo beslemeli motoruyla yeni R C Z R iki yüz yetmiş beygir güç üretiyor. Sportif tasarımını dinamizmi ile birleştiren model iki yüz yetmiş beygir gücündeki yeni motoru ve sadece kilometrede yüz kırk beş gram düzeyindeki düşük emisyon seviyesi ile benzeri görülmemiş bir performans ve verimlilik düzeyi sunuyor. Torsen kilitli diferansiyelle eşleşen özel yürüyen aksamı yüksek verimlilik düzeyi ile birlikte dinamik sürüş performansı vaat ediyor. Sportif araçların üst segmentinin bir üyesi olan R C Z R, Peugeot tarihinin en güçlü serisi üretim modeli unvanına sahip oldu. Peugeot'un sıfırdan yüz kilometreye beş virgül dokuz saniyede çıkan ve iki yüz elli kilometre maksimum hıza sahip olan bu güçlü modeli litre başına ürettiği yüz yetmiş beygir güç ile de en iyi seri üretim otomobiller arasına girdi. Peugeot R C Z R iki bin on dört yılının ikinci çeyreğinde Türkiye pazarına sunulacak. İkinci el otomobil pazarından haberler verdiğimiz bu köşede bu hafta iki bin on üç yılına genel bir bakış yapacağız. İkinci El Otomobilim Yönetim Kurulu Başkanı Sami Nacaroğlu, ikinci el otomobil pazarındaki iki bin on üç yılını değerlendirdi. İşte Nacaroğlu'nun otomobil dünyası için yaptığı değerlendirme.
iki bin on üç yılına baktığımızda e, İşte sıfır araç açısından tabii rekor bir yıl olacağı e, artık kesin olarak görebiliyoruz. Tabii bu e, içinde bulunduğumuz yılın ekonomik şartlarına baktığımızda e, biraz şaşırtıcı. Yani ben rekor bir yıl olacağını ilk başta düşünmüyordum, samimi olarak söylüyorum. Neden sıfır araç piyasasından bahsediyorum? Çünkü e, bütün dünyada ikinci elle ilgili çalışmalar ya da piyasa şartları hep sıfırdan hareket alır. Sıfırdan fiyatını alır, sıfırdaki arz talep dengesine göre hareketini alır. Dolayısıyla önce bir sıfırı e, irdelememiz gerekiyor diye düşündüm önce. Tabii ikinci ele baktığımızda ya da kullanılmış oto piyasasına baktığımızda e, iki bin on yılının Mayıs ayından bu yana e, noter fiyatlarının, e, arabaların satışlarındaki noter fiyatlarının düşmesiyle birlikte her şey çok resmileşti. Artık e, elimizde biraz daha fazla istatistik oluşmaya başladı. Mesela bu sene bu istatistiklerde şöyle, e, Ekim sonu itibariyle baktığımızda istatistiklere e, dört nokta sekiz milyon adet işlem gerçekleştirilmiş. Tabii bunun hepsi otomobil olarak bakmamak lazım. Bunun içinde motosiklet de var, kamyon var, traktör var, e, hafif ticari var, binek var, her şey var. Bir de bunun içinde ayrıca duplikasyonlar, yani birden fazla aynı araç için yapılmış birden fazla işlemler var. Şimdi biz bunları tabii çok net olarak e, içinden ayıklamamız biraz zor. Yani bunu Noterler Birliği de tam olarak vermiyor. Fakat dört nokta sekiz milyondan şöyle bizim hesaplarımıza göre e, yaklaşık bir iki buçuk üç milyon adetlik gerçek bir kullanılmış pazarı olduğunu Ekim ayı sonu itibariyle söyleyebiliriz. Yani bunu sene sonu itibariyle getirdiğimizde bu sene yaklaşık bir üç milyon adetlik e, ikinci e, kullanılmış otopazarı olduğunu düşünebiliriz. Bunu da sıfırla mukayese ettiğimizde, o da önemli bir istatistik, sıfırın da sekiz yüz elli bin adetlik yaklaşık bir fiyat, e, piyasa olacağını düşündüğümüzde üç buçuk adetlik, üç buçuk katı bir kullanılmış oto piyasasının olduğunu görürüz. Bu da hiç şaşırtıcı değil. Bugün İngiltere'ye de baktığımızda, Amerika'ya da baktığımızda bu üç buçuklar, üç buçuk katılar, dört katılar, üç katılar çoğu ülkede, Avrupa'da, Amerika'da çoğu ülkede zaten var. Türkiye'de çok dinamikleri yüksek bir ülke. Çok benzerlikler gösteriyor İngiltere'ye, Amerika'ya. Dolayısıyla e, böyle büyük bir pazarın da oluştuğunu görmüş oluyoruz. Tabii burada gene daha önceki seç-, şeylerimizde, bölümlerimizde söylemiş olduğum gibi e, bunların daha istatistik hale getirilmesi, daha kayıt altına getirilmesi, dolayısıyla vergi kaçaklarının önde-, önlenmesi ve tüketicilerin daha korunması açısından çok önemli faktörler olduğunu düşünüyorum.
Türkiye'nin en tecrübeli otomobil gazetecilerinden oluşan Otodergi yayın ekibinin hazırladığı Otomobil Dünyası her konuda sorularınızı bekliyor. Otomobiller hakkındaki tüm sorularınız, danışmak istediğiniz her konuda, şikayetleriniz ve önerileriniz için bize yazın. Bize info et otodergi nokta com adresinden mail yoluyla veya twitter nokta com otodergi adresinden bize ulaşabilirsiniz.
I know there's something in the wake of your smile. I get a notion from the look in your eyes, yeah. You've built a love, but that love falls apart. Your little piece of heaven turns to dust.